Jek jek, Jenga, jek jek, Jenga he. He.
Evet, geldim.
Aa, bu da ne böyle? Ya ben de tam Jenga Jenga şarkısı söylüyordum ya.
Evet, canınız sıkılıyordu baktım.
Evet.
O yüzden size bir oyun getirdim.
E ne oyunu bu Seloş?
Bu bir denge oyunu.
Aa.
Çok güzel. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman. Ama bunu ters çevirmen lazım.
Hadi be. Yine iş başa düştü. Sanırım böyle. Açayım mı Yankı?
Evet.
Geliyor. Aa! Aa! Aa!
Ya.
Hepsi benim hatam.
Ya of Cihan, nasıl oynayacağız şimdi?
Babam neden düşüyor?
Evet çocuklar, düşürmüş olabilirim ama ben bunu tekrardan bir araya getireceğim. Bekleyin ve görün.
Aa, ne çabuk yaptın Cihan.
Aa, nasıl yaptın baba?
Ne dedim? Benim elimden hiçbir şey kurtulamaz bu hayatta çocuklar. Hadi oyuna başlayalım o zaman.
İlk önce ben başlayayım.
Başla bakalım Yankı. Hadi zarı at.
Gri gel.
Aferin Yankı.
Hadi sıra sende Seloş.
Tamam, ben atıyorum. Mavi. O zaman bu mavi gelmiyor. Eyvah. Bu da gelmiyor. Şu ortadaki çıkar mı acaba? Hop. Ay. Evet, başardım.
Şimdi sıra üstadda. Bende. Gri. La la la.
Sıra bende. Turuncu. Çok kolay.
O zaman sıra bende. Turuncu. Hmm, şurada bir turuncu. Hop, başardım.
Şimdi sıra bende. Mavi. Hemen alıyorum maviyi. Hop. Tereyağından kıl çeker gibi.
Sıra bende. Turuncu.
Yankıya bakın. O da tereyağından kıl çeker gibi aldı.
Şimdi bende. Gri.
Çok zor işi.
Hmm, hop, çok riskli ve başardım.
İnanamıyorum. Burada çok büyük bir tehlike var. Ne yapacağım?
Üstünden geçti.
O ne? Kırmızı mı? Tatam tam tatam. Tatam tam tatam.
Yıkılacak, yıkılacak.
Tereyağından Kıl çeker gibi.
Yeşil.
Bravo Yankı, gayet iyi gidiyorsun.
Bakalım kimde yıkılacak? Gri. Evet, tereyağından kıl çeker gibi.
Bir gri de bana geldi. Kahretsin, ne yapacağım ben? Sadece buradaki var. Hadi gri, beni üzme. Onlara dokunamam Yankı. Bir tek bu.
Ama ama onlar dokununca, onlar düşünce bile yanıl, yanılmıyor.
Yanılıyor babam. Şuradan bir tek bir tek bu şansım var. Bunu almam lazım bir şekilde. Çok heyecanlı. Alıyorum. Ter gel. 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 Tereyağından kıl çeker gibi.
Aa!
Oyna Yankı.
Çünkü o da varmış.
Yankı sıra sende, sallamayın, düş- düşecek.
Şu an her an düşebilir. Hadi bakalım. Kırmızı.
Kırmızı.
Yankı bu. Ortadakini al. Bence şu ortadakini al.
Yankı sallanıyor, gidecek ya.
Aa, o gelmiyor, ona yapma. Şuna git. Bak şu şu şu. Ben devirdim ama ya.
Cihan yıktı.
Ben yıktım. Aa, ben kaybettim ya.
Değdi, böyle gösterirken değdi çünkü. Eli değdi ve yıkıldı kulemiz.
Ben yıktım Yankı ya.
O zaman ceza olarak Cihan dizecek tekrar. Değil mi?
Ben nasıl oldu o? Ben nasıl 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 başardım böyle bir şeyi?
Evet. Sen yandın, biz kazandık.
Evet, tebrik ediyorum sizleri. Yankı seni de tebrik ediyorum. Hadi bir daha dizeyim ben o zaman.